Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza devam ediyoruz. Evet, en son hatırlarsınız arkadaşlar. 130 kaçta kalmıştık bilmiyorum. 136 bitirmişiz. 137 138'de kalmışız arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. Şimdi 137'den başlayalım arkadaşlar. Tier 4 Undead Tribe'ı sağlayacakmış bize. Price T Fırlat bunların lideri gelecekmiş ama bu gene Love kostümlü lider. Kaya Hates Agris Team Up. Al United Miss Girl. Arkadaşlar bu şey DK ile anlaştığımız görev geldi yeniden. Ben bu sefer kılıçlıyı kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir kılıçlıyı kullanacağım. Hatta o zaman şöyle bir şey yapalım. Kayra yani Dead Kai mı Kai Rider mı gelecek bilmiyorum gerçi de. Hepsini arkadaşlar Van kostümü giydirelim. Şey olsun yani fark olsun. Hepsi Van kostümü giydirdim. Alayına Van kostümü giydirdim. Ne geliyor abi? Oo, Kai Rider tamam abi. Kai Rider geldiyse ben yenilmem. Zombileri de geldi. Çok güzel abi. Çok güzel. Dur dur. Bir de bu videoda 1080p olacak arkadaşlar. Bir kerelikler şey yapayım. Şey neden dedim biliyor musun? Çünkü benim şansım yani kaderim bir de bazen kötü olabiliyor. Şimdi ben 1080p'den aşağı çekerim. Ondan sonra güzel bir görev gelir. Daha yüksek kalitede izleyemedi yani 1080p'de izletemediğim için üzülürüm. O yüzden arkadaşlar şimdi abi. Ve iyi ki de 1080p'de çekiyorum şu anda. Arkadaşlar her şeyi basmam lazım. Arkadaşlar ooo çok güzel çok güzel abi. Ya benim anlamadığım kısım bu Love kostümlü lider geldi ama. Yani karşı düşmanlar Undead kostümü. Allah Allah. Biraz ilginç oldu ama yani tamam. Arkadaşlar hızlı bir giriş yaptık. Zaten bu görevde hep hızlı girişler yapıyoruz. Yani ben full kılıcı bas. Abo ben kılıcı basamıyorum. Aa, şurada adamlarım ölür. Çok güzel. Kai Rider geldi arkadaşlar. Evet, Kai Rider ile yeniden savaşa girdi. Kai Rider'ın yeniden desteğiyle. Şimdi abi adam öldürürse benim kılıcı basmam mı gerekiyor yani. Aga bir canınızı siz bir içeride bir toplayın. Bir toplayın. Biraz toplayın yani. Çok toplamanıza gerek yok. Tamam geri çıkabilirsiniz. Bu kadar can size. Abi sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar takviye geldiyse konuşamıyorum. Oo Allah dal abi dal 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 dal. Abi takviye gelmiş adamların yani olmaz. Ya ben hiç uğraşmak istemiyorum. Yıldırımı çakıyorum arkadaşlar. Zaten para kasıyorum yani ben video dışında bildiğiniz üzere. Onları yenileriz yani. Bunların yenilemek bir şey değil yani. Oh deve de var ya, ne güzel çaktı. Büyücü öldürmem lazım.
Hadi öldü öldü öldü, büyücü öldü. Ve okçuyu da öldürdüm abi. Tamam arkadaşlar, tamam çok güzel. KAİ Rider varken rahatım ya. KAİ Rider çünkü sürekli zombi oluyor yani, boş kalmıyoruz yani. Bizim tüm adamlarımız ölse bile. Evet çok güzel. Adamı indirdik, devimi indirdik arkadaşlar. Dev zombi olarak doğuyor. O bir şey yapamıyor arkadaşlar. Ezik bir şey yani. Ha, bizde de ezik bir şey. Şimdi şey olmasın yani. Bizdeki çok güçlü bir şey değil yani. Ve arkadaşlar mızrak fırlatarak bu görevi alıyoruz. Abi efsane bir görevdi. Bu görev çok uzun. Yani ilk geldiğinde bu görev hatırlarsanız bu görevi ilk karşılaştığımızda bayağı uzun sürmüştü. Bunun 2, 3, 3, 4 katı sürmüştü uzunluğu. Yani işte iyi ki de 1080p'de çektim ya. Vallahi iyi ki de 1080p'de çekmişim. 138, 4 wave, 10 Giant Poachers, 4 dalga Giantlar, 2000 gold'la başlıyoruz. Ya ben 2000 gold gördüysem tamamdır. Tamam, bu videoda burada da full vamp'la oynayabiliriz. Alıkoyacak bir şey yoktur diye düşünüyorum. Bir tane madenci. Şöyle geri kalanı kılıçlı olacak şekilde. Abi dev de basabilirim aslında da. Ha dev dalga dalga 4 dalga. Allah, şimdi biz bunları bekleyeceğiz. Muhtemelen son dalgada gene bunlar uyuşukluk yapacak. Yani adam bir türlü gelmeyecek. Son dalgada çünkü genelde öyle oluyor arkadaşlar. Öyle bir durumla karşılaşabiliriz, onu şimdiden söyleyeyim. Tamam abi, sadece dev gelecekse benim için hiçbir sıkıntı yok. Sana bir söyleyeyim mi? Ben zaten videodan arkadaşlar 7-8 dakika olduğunu bir keserim, sonra son dalga olduğunu zaten direkt dalarız. Oo, benim bir de sandıklarım var bayağı, biliyor musunuz? 12-13 tane sandığım var benim. Allah. Tamam ya, onları da açarız. Ah be, no hasar yapacaktım ama no hit. Bu deve karşı neyse. Oh, ama bu ne yaptık arkadaşlar, bu bize bir şey yapamadı. Tamam burada bekleyebiliriz. Tamam, bu görev kolay arkadaşlar, bu görev kolay yani. Ne kadar gelirlerse gelsinler kolay abi, bana ne. Deve ne güzel öldürdük zombi. Tamam sandıklar açacağız. Zaten sandıklar açmak bir dakika falandır yani. 10 saniye, her sandığı açmak 10 saniye sürüyorsa zaten. 7-8 saniye sürüyorsa. Yani onu ben hesaplıyorum yani. Hani video gitmesin diye arkadaşlar, beni de anlayın yani. Hatta bir tane de dev çağırıyorum. Hadi bakayım, bir tane dev çağırıyorum. Devimiz olsun bir tane de, ne olacak? Güzel bir devimiz olsun. Şimdi tabii biz madenci kazması bir seviye yükselttiğimiz için. O da bir yandan iyi abi ya, çıkın ya, ne olacak? Training boost alırız. Ucuz bir şey zaten, çok da pahalı değil ya. Ellerimiz abi.
Tamam, onu ayakta tutmamamız lazım çünkü manyak manyak geliyor. Psikopat. Dur, devin arkasına geçin ondan sonra saldırın diyecektim. Devin arkasına geçiyor musunuz? Geçtiler geçtiler. Hop, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bu Andit kostümüyle bayağı adamlar geldi bize görevlerde ama yani bir şey yapamıyorlar zaten. Ben vurana kadar zaten kılıçlar indiriyor indiriyor. Şimdi ikinci dalga da bitti. Son iki dalga. Hadi bakalım. Tamam abi, tamam, bitti bitti yani iş bitti. Evet, bir de ben de seçtim, ondan hızlı koşuyor yani. Beni yok mu sayıyorsunuz abi, ne yapıyorsunuz? Neyse. Ama daha deminki görev güzeldi yani. Bu görev de güzel ama daha deminki görevin yerini tutmaz abi. Yani tutmaz. Daha deminki görevin yerine 100. görev belki tutar arkadaşlar. O zaman ben şurada bir keseyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. dalga da geldi. Hadi bakalım abi, ne oluyor? Boşuna bastım büyüyü aslında ama <laughs> evet arkadaşlar, bu dalgayı da içinden geçerek aldık. Zombileri dahil içinden geçerek aldık. Abi dalın. Evet arkadaşlar, tamam, bunları da yendik. Ben şurada bir keseyim yine arkadaşlar. Arkadaşlar son dalgaya ve karşınızda son dalga, evet. Son dalga aslında bir güçlü bir dalga. 4 tane dev yolluyor adam ama yani beni yenemez arkadaşlar. Zaten ikiye mi katlanıyor her dalga bilmiyorum. Öyle bir şey oldu herhalde. Öyle bir şey yazıyordu orada ama tam okumadığım için. Bilmiyorum. Abi dur dur dur. Şunu arkadan şöyle bir itekleyeyim ha. Hepsini bir arkadan itekleyeyim arkadaşlar. Hop tamam abi. Ordunun içinde şu karıştırma olayı abi güzel yani. Hop şöyle kafasına bir tane daha vurayım. Ve dün de arkadaşlar acilen bir tanesinden, yani acil değil de hemen bir tane Stick War 3 videosu attım böyle anlık bir tane Stick War 3 hiç beklemediğiniz anda yeni bir harita gelecekti. Onu da söylemiş oldum yani. Yani öyle bir olay oldu. Neyse zaten sıkıntı yok. Ben okulda olacağım için yani bunun beklemeyeceğim yani beklemek zorunda kalmayacağım. Abi biraz hızlı açabilirsek sevinirim. Oo güzel. Full Vamp kostümle oynadık. Vamp kostümü çıktı. Tamam. Tamam güzel abi. Ya bunlar zaten ok büyüsü, kılıç büyüsü alıştık. Ama ilk sandıktaki Vamp okçu, yani Vamp kostümlü okçu güzel oldu abi yani. Beni sevindirdi.
Zıplayan zombi çıkabilir, zehirli zombi de çıkabilir, evet. Yani onları kullanıyorum. Onlar da ucuz büyüler ama onları seviyorum abi. Yani onları güçsüz demeyin. Yani bir tane yollarınız güçsüz olabilir ama toplu alıyor. Mesela bir tane zıplayan zombi yolunuz pek bir iş yapmıyor ama 10-15 tane aynı anda. Aynı bize zombi modunda yaptıkları gibi yaparsanız o zaman baya baya iş yapıyor. Direkt adamın madencileri bitiyor derken derken o Undead kostümlü okçu ve altın sperton güzel. Bu videoda aynı zamanda şey yaptık. Sandık açılımı yaptık. Güzel oldu abi, sen neler neler diyorsun. Güzel sandık açılımı yani dünyanın en iyi sandık açılımı demesem de güzel şeyler. Abi sen ne yapıyorsun? Medik 6 Spartan uçuyor havalarda. Oo. Tamam arkadaşlar, Golden Archer'dan güzel güzel. Bence gayet güzel büyüler veriyor arkadaş yani. Oyun güzel büyüler veriyor. Tamam, son sandığımızı açalım arkadaşlar. Ve bu sandıktan da bunlar çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, o zaman da bakalım bu videomuzda arkadaşlar. 136 mı? 136 ile 137'yi oynadık ve gerçekten güzel görevlermiş. Ha, yok, 137 ile 138 oynadık ve gerçekten güzel görevlermiş. Bu kadar büyümüz oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.